Bugün sizinle Tilesopa yap Tilesop oynuyoruz. Ve arkadaşlar sizin için bir şarkı çalacağım. Arkadaşlar şarkı burada da çalıyor. Ama ben sizin için başka böyle el kendi ellerimle çalacağım. İşte bu arkadaşlar.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now?
Güzel.
Where are you
Abone yapmayı unutmayın arkadaşlar ve like'larınızı yazın. Oyun az önce dondu arkadaşlar. Sıyırdım.
Was it all in a fantasy?
Oyun iyi donuyor ha.
Where are you now? Were you imaginary? Where are you now?
Aa, oyun çok donuyor arkadaşlar. İstersen ben de sorun değil. Yoksa ee, arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Miraç'ın kanalında linki var. Miraç Yankı'na da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, arkadaşlar eğer e, yüz aboneye geri dönersek yanıma Berat'ı alacağım ve yanımda Berat'la güzel bir video çekeceğiz.
Yani unutmayın. Arkadaşlar. Ama şimdilik e, bu kadar değil arkadaşlar.
Yani kısacası bin aboneye ulaşmamız gerek.
Oyun donduğu için arkadaşlar birazcık şey gibiyiz. Öyle. Ama ben bu şarkıyı size altı yüz altmış altı yani Endless beşe kadar oynayacağım sizin için arkadaşlar. Sizin için. Beni izlerseniz ve beni görün şey yaparsanız teşekkür ederim. İyi olur. Lütfen şey yapın. Arkadaşlar ses gitti bir şeyden. Neden ses gittiğini bilmiyorum. Durun arkadaşlar. Ee, ama ben sizin için e, ses gelmiyor arkadaşlar. E, bize ses duyurmuyor. Yani arkadaşlar ben bir öleyim şey masa aldıktan sonra. Şimdi mi geliyor ses? Allah'ım arkadaşlar özür dilerim. Ses. Arkadaşlar güzel ses çıkıyor. Arkadaşlar yukarıda reklam şeyi şu olmuş. Ben onu kapatayım da. Allah'ım ya Rabbi. Ha, oynuyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Şu normal bir video çekemedik.
Güzel oynuyorum ha. İşte böyle arkadaşlar, sonunu getirmedim yoksa şey olur. Acaba sizin için çalacağım diyorum. Çalacağım donsa bile.
You were the shadow to my life. Did you
Ben vazgeçmem arkadaşlar. Bir şey dediğimde onu yapmaya çalışırım ben.
You fade away.
Arkadaşlar yanımda ikinci müziği açtım.
Alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
Arkadaşlar zorlanıyor gide gide. Arkadaşlar az sonra şey olur. Biter bu Endless. Endless bir biter, Endless ikiye geçer. Ya da Endless bire. Hatırlamıyorum arkadaşlar, bu oyunu çok fazla oynamadım. Ama güzel müzikler var. Ha, Endless iki. Burası Endless birmiş. Endless ikide arkadaşlar her Endless'te top daha da hızlanıyor. Ve böyle kontrol etmeniz biraz zorlaşıyor. Bakın top biraz daha hızlı. Ve şarkı da hızlanıyor arkadaşlar. Top ne kadar hızlanırsa şarkı da o kadar hızlanıyor. Yani bunu bilin. Elinizin iyi olması lazım. Ben altı yüz altmış altıya kadar hızlı gitmişim. Ama Endless beş arkadaşlar e, gösterebilirsem hızı çok yüksek. İnanmazsanız size e, çok yüksek bir hız olduğu için zorlayıcı. Orası çok güzel arkadaşlar ama en güzel yeri ora.
Arkadaşlar Endless üç böyle bunlar çıkınca böyle arkadaşlar elinizi sakın bırakmayın. Böyle kendi kendine uçuyor, yavaşlatıyor kendini. Ama e, her bölüm hızlandığı için Endless üç çok daha hızlı. E, eskiden Endless dörtte kalmıştım. Çünkü aptal çok deli bir hız. Bence oraya usta lazım. Endless beşe. Usta bile. Arkadaşlar ben biraz ben daha biraz deliyim. Deli derken deli hızında geçebilirim. Usta fazla olamadım ben. Usta e, yediye geç, altıyı geçer, beşi geçersek, altıya geçersek yani böyle e, usta alabiliyorsunuz. Ama geçemedim ben. Ah, geçemedim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Müziği dinlerseniz güzel olur. Arkadaşlar çok hızlı. Gördüğünüz gibi. Oh be, Endless dört arkadaşlar, yukarıdaki puanlama bakın dört yüz kırk iki, dört yüz kırk üç ve Endless dört. Dediğim gibi daha hızlandı bu. O yüzden Endless beşe geçebilirsem size gösterebilirim ama e, geçemeyeceğim gibi. Çünkü çok donuyor bu. Hem de biraz çok hızlı. Bizim arkadaşlar siz de bilmiyorum. E, oyunun adı Telescope. İndirebilirseniz güzel olur. Bana abone olmayı unutmayın. Like'ınızı abone olun, yorumlarda yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Lütfen yazın arkadaşlar. Daha böyle e, yeni geldim. Böyle. O yüzden ben konuşmuyorum. Size müziği dinleteyim. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Hem de söyleyeyim de e, her endeleste e, sizin böyle bloklar gitgide küçülüyor. O yüzden e, vurmanız için e, biraz zor oluyor. O yüzden e, üzgünüm. E, yani dedim. Arkadaşlar bu serilikte bu kadar. E, görüşürüz. Bay bay.